Önceki derste bir aydınlatma ışığı ekledik. Tabi buraya bir asma tavan modellemesi gerçekleştirdiğimiz için önceki bölümlerde bu asma tavanın altına da spot lambalar yerleştireceğiz. Spot lambaları bu bölgeleri dengeli bir şekilde dağıtacağız. Yani asma tavanın belli kısımlarına şuraya eklemek suretiyle dengeli bir şekilde oluşturacağız. Hem spot lamba oluşturmasını öğrenmiş olacağız, hem de aynı zamanda ES ışıkların kullanımını da öğreneceğiz. Şimdi öncelikle üst plana geçeyim. Klavyeden Z harfine basıyorum ve ekranı yakınlaştırıyorum. Öncelikle şöyle bir nokta belirleyelim. Şuradaki tam teğet noktaya denk gelebilecek şekilde, kesecek şekilde bir tane çember ekleyeceğim. Bunun için arkadaşlar iki boyutlu şekilleri kullanabiliriz. Cycle nesnesini kullanırız ve burada bir çember oluşturarak spot oluşturma işlemini yapabiliriz. Ya da klavyeden sağ tıklayıp bu işlemi gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Burada alt tuşuyla beraber bastırdığımızda, kontrol tuşuyla beraber bastığımızda zaten böyle kısa yollar çıkıyordu hatırlarsanız. Circle nesnesini buradan alıyorum ve şuraya bir circle ekliyorum. Buradan yarıçapını 4 yapalım. Ardından bu nesneye Modify'a gelelim. Bunlar rendering kısmında Enable Rendering in Viewport ve in Renderer kısımlarını check edelim. Amacım şu, buraya bir tane spot nesnesi, spot modeli oluşturmak. Bu spotun dışı olsun, bir de tabii iç kısımları olacak. Bunları oluşturmak. Bunları oluştururken de Viewport'ta görünür kısmında Renderer'da Rectangular'ı seçiyorum. Buradaki kalınlık ve diğer değerlerini de ayarlayalım. Şöyle bir miktar çevireyim. Şu anda yükseklik yaklaşık olarak gördüğünüz gibi 6 santim olmuş. Fazla 0.5 kadar yapıyorum. Yine iç yarıçapını da fazla vermişler. Buradaki değerler. Bunları bir yapalım. Bu şekilde oluşturduk. Ardından bu nesneyi sağ tıklayıp bir de clone yapayım. Bunu copy yapalım. Bu nesneyi de oluşturduğumuz bu nesneyi de yukarı doğru taşıyacağız. Şimdi buradan Shape nesnesini seçelim filtreden ve bu seçili nesneyi yukarı doğru taşıyacağız. W tuşuna basmak suretiyle bunu yukarı doğru taşıyacağız. Z yönünde 0.5 kadar pozitif değerde taşıdığımızda bu nesne de yukarı çıkacak.
Bunu renderer'da görünmesine gerek yok. Şimdi iki nesne şu anda tabi iç alanın içerisinde kaldığı için onları pek göremiyorum. Bunları ikisini seçip sağ tıklayıp Hide Unselected diyorum. Böylece sahnede bu ikisi kalsın. Aynı zamanda arkadaşlar üst görünüşten de bakalım. Üst görünüşten şöyle baktığımızda bu seçili circle nesnemizi Modify tab'dan Extrude modifier'i uygulamak suretiyle güncelleyeceğiz. Ama yanlış nesneye uyguladık bunu. Üstteki nesneyi seçiyorum ve buna Extrude modifier'i uyguluyorum. Şimdi Extrude modifier'in de amount değerini 0.5 gibi yapalım. Ve Align aracıyla alttaki nesneyi hizalatacağız. Bunu minimum maksimum olacak şekilde diğer pozisyonları kapatalım. Ayarlayacağız. Şu şekilde Apply OK dedik. Şimdi böyle bir nesne ayarladık. <clears throat> Buna isim verelim. İkisi grup yapalım. Buraya spot diyelim. Böylece isimlendirdiğimizde daha organize ve rahat çalışabiliriz. Şimdi materyal editörü M harfine basarak açıyorum. Materyal editörümüz bazen böyle açılırken zaman zaman takılabilir. Bunda problem olacak bir şey yok. Herhangi bir slota geçelim. Bu slotlardan arkadaşlar Get Material butonuna tıklamak suretiyle bir tane Vray Material ekleyeceğim. Şimdi bu Vray Material Light Material olarak ekliyorum. Işık materyali yani. Buraya spot diyelim. Bu değeri de şu anda 1. Bunu 50 gibi yapıyorum. Ardından şuradaki nesneyi seçeceğiz. Taban kısmını grubu open yapayım. All diyelim. Evet. Şimdi üstteki nesneyi seçtim ve buna bu şekilde ışık attım. Alttaki nesneye de buna da chrome atacağız arkadaşlar. Bunlara get material diyelim tekrar. Vray material. Buraya da chrome diyelim. İleriki aşamalarda bu chrome materyali nasıl oluşturduğunu anlatacağım sizlere arkadaşlar. Arka plan etkisi de çıksın. Onu da buradaki materyale attım. <clears throat> Şimdi bu ikisini yaptıktan sonra arkadaşlar üst görünüşte geçerek sağ tıklayıp Unhide All diyorum. Üst görünüşe geçiyorum.
F3 yapalım. Spot olarak oluşturduğum nesnem burası. Grubu close yapalım, kapatalım. Bu nesneyi üstteki tavana hizalayacağım. Bu nedenle sahnemde benim ihtiyacım olan nesnelerle çalışayım. Bu spot nesnesini, asma tavanı, işte karton piyeri, bunları seçiyorum. Sağ tıklayıp Hide Unselected diyorum. Ve böylece diğer nesnelerle işim olmadığı gibi onların da benim çalışmamı kısıtlamasını bu şekilde ortadan kaldırıyorum. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu nesneyi seçiyoruz. Yine Align aracını kullanarak buradaki oluşturduğumuz modele hizalayacağız. Hizalarken gördüğünüz gibi Z doğrultusunda tam tersi minimum maksimum olacak şekilde apply OK dedim. Şimdi ön görünüşten bakalım buna. Z harfine bastık. Ön görünüşten baktığımızda tam oturmuş mu? Alt kısımdan ona bakıyoruz. F3 yapalım bir de. Burada tabii bir eksiğimiz var. Unhide all diyelim. Burada sanırım diğer nesneyi almamış. Evet. Şimdi bu nesneyi de seçelim. Bunu diğer nesne hizalatacağız. Grubu demek ki kapatmamışız. Align aracını kullanıyorum. Buradaki nesneyi seçiyorum. Arkadaşlar bu defa Y aksında taşıma işlemi gerçekleştiriyoruz. Apply OK dedim. Şimdi bu iki nesneyi seçip yukarı doğru alıyoruz. Şöyle. Spot'u da biraz daha içeri alıyorum. Tamamen karton piyerin içerisine geçirmedim farkındaysanız. Çünkü ışık biraz dışarıda kalsın diye, spotun tabanı ışık yayacağı için dışarıda kalsın diye bir miktar, hatta biraz daha içeri taşıyabilirim. Şu şekilde ayarladım. Ardından bu ikisini tekrar spot olarak oluşturduğum nesneyi grup yapalım. Bunlara yine spot diyeyim. Spot dedik. OK. Şimdi üst görünüşe geçiyorum arkadaşlar. Bu ayarlamalardan sonra bir de asma tavanda seçelim. Hide. Sağ tıklayalım. İkisini seçtikten sonra kontrol tuşuyla sağ tıklıyorum. Mouse'tan Hide Unselected diyorum. Ve işleme başlayacağız şimdi. Tamam, şöyle ortalayalım. Shift'e basılı tutmak suretiyle arkadaşlar şöyle sağa sola instance yapıyorum. Kopyalama işlemini biliyorsunuz. Shift tuşuna basılı tutuyorduk ve mouse'un soluna Bu şekilde nesneyi uygun hizaya getirdikten sonra Shift tuşundan ve mouse'un solundan parmağımızı çekiyorduk. Ardından açılan pencereyi onaylamak için de OK diyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu üçünü seçip Shift tuşuna basılı tutuyorum ve şöyle kopyalama işlemi gerçekleştiriyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu seçtiğimiz spotu ortaya doğru bir de kopyasını alalım. Aşağı yukarı burası orta gibi. Bundan da bir instance aldık. Bir daha seçiyorum. Bu sefer şu hizada bir kopya oluşturalım. Instance bir tane daha yapalım. Instance dedik. İşlemi tamamladık. Şimdi arkadaşlar bu tarafta oluşturduğum bu spotların üçünü birden seçiyorum. Dikkat ederseniz. Bu seçme işlemi esnasında Windows Cross'ini açıp kapatabilirsiniz. Bakın. Eğer Windows Cross'ini bu şekilde açarsanız seçme işleminiz sadece pencere içerisinde olan nesneleri seçecektir. Shift tuşuna basılı tutmak suretiyle bu şekilde kenara diğer spotların hizasına gelecek şekilde kopyaladım. Şimdi artık alt hizadan da baktığımızda spot nesnelerinin eklendiğini görüyorum.